Ramazan'da sahura kadar ders çalışıp uyumak mı yoksa sahurla güne başlamak mı? Bu videoda bu iki hayat rutinini konuşuyor olacağız. İkisinin de artılarını, eksilerini, eğer birini seçeceksen de nasıl yapacağını anlatıyor olacağım. Hem de bunları benim gibi birinden dinleyeceksin çünkü ben yakın zamanda ikisini de deneyimledim. Yani hayatımın yakın bir döneminde sabah 6'ya 7'ye kadar çalışıyordum ve uyuyordum. Sonra bu düzeni değiştirdim ve birkaç hafta içinde her gün 6'da 7'de kalkan birine dönüştüm. Şimdi hangisi daha mantıklı konuşacağız. Hoş geldin, hayırlı Ramazanlar. Şimdiden Allah tuttuğun oruçları kabul etsin. Videoya geçmeden yaz sonuna kadar 100.000 abone olmak istiyorum. Aşağıdan abone olarak bana destek olabilirsin. Şimdi birazcık kendi hikayemi bahsederek başlamak istiyorum. Bundan öncesinde sabah 6-7'ye kadar çalışıyordum çünkü gün içinde odaklanabileceğim tek vakit aralığı geceydi. Gün içinde sürekli bölünüyordum, dikkatim dağılıyordu. O sessizliği sağlayamıyordum. Ben de aslında bu yüzden biraz zorunluluktan dolayı sabah 6-7'ye kadar çalışıyordum. Devamındaysa bir anda hayat rutinimi değiştirip 6-7 gibi artık uyumak yerine kalkmaya başladım. Çünkü kesinlikle sabah uyanmak ve gece uykuyu almak çok önemli bir şey. Tabii senin durumuna göre biraz tarafımı belli etmiş gibi oldum ama Ramazan ayı özel diğer seçenek belki daha mantıklı olabilir. O açıdan iki seçeneği de zaten karşılaştıracağız. Dikkatlice dinle. Kısaca karşılaştırmaya geçmeden değinmek istediğim başlıklar var. Bunlardan biri şu. Açlığın aslında belli başlı faydaları var. Özellikle Ramazan ayına girerken birazcık şu vardır ya bizim insanlarda. İşte ben açken sinirliyim, açken bir şey öğrenemem. Yani ufak haklılık payınız olsa da kendinizi bir noktada aslında şartlıyorsunuz. Yani ben yapamam diyorsunuz ve yapmıyorsunuz karşılığında da. Yapamam deyince zaten ne bekliyorsunuz? O açıdan ben birazcık bu açlığın faydalarından bahsedip bu şartlanmanın önüne geçmeye çalışmak istiyorum. Aslında bir numaralı faydası kesinlikle keskin odak. Çünkü gün içinde bölünmüyorsun. Glikoz seviyelerinde bir yükselme, düşüş yaşamıyorsun. Bunun dışında mola vermiyorsun. Yani her ne kadar yemek de olsa bir mola. AYT biyolojiden vücudu biraz belki biliyorsunuzdur. Sindirim yaparken başka çalışıyor, sindirim yapmazken bambaşka çalışıyor. İşte sindirim şu an yapmadığı için aslında bir yandan da kendini onarmaya başlıyor. Gibi gibi faydaları var. Zaten merak edenler bunu araştırabilir. Bence diyorum ki biraz buraya odaklanalım. Kendimizi kesinlikle şartlamayalım. Hani her ne kadar realitede birazcık belki öğrenmeni azaltsa da, biraz belki sende sinir yapsa da bunu kabullenerek başıma bunlar bunlar gelecek diyerek girmeyelim diyorum. Olabildiğince olumlu bakalım. Hatta kendimize şunu söyleyelim. Ben açken de öğrenebilen biriyim. Ya da işte açlığın belli başlı faydaları var. Bu alışma süreci geçtiğinde zaten ben de bu faydaları göreceğim. Gibi gibi olumlu yaklaşımlarla aslında birazcık kafa yapımızı düzeltebiliriz. Bu iyi gelecektir hepinize. Şimdi ilk hayat rutini yani erken kalkan sahurla güne başlayan kişiye geçelim. Bir kere bu güne erken başlayan kişi kesinlikle verimli saatlerde uykuyu alıyor. Gece uyku için baktığımızda. Bir diğer konuysa verimli saatlerde çalışıyor. Çünkü neden? Sabahtan akşama kadar, uyandığından uyuyana kadar bir çalışabileceği saat var. Ve bence kesinlikle gece çalışmaktan çok daha verimli. Yani önce günü geçirdin, günün belli bir saatini. Devamında gece odaklanmaya çalışarak gün sonuna kadar çalışmaktansa güne erken başlayıp birazcık daha erken bitirip bu aralıkta çalışmak bence kesinlikle daha verimli.
Diğer arkadaşınsa yani sahura kadar çalışan kişinin ise gece uykusu yok. Bu zaten sürdürülebilir bir şey değil. Sonuçta sizin gireceğiniz sınav saat 10'da. Zaten bir noktada artık hani gece çalışmayıp sabah erken kalkıp çalışmaya alışmanız gerekecek. Bence kısa dönemde de hem bir düzen değişikliği yaratacaksa sende, yani bu zamana kadar gece uyuyorsan ve bir anda gece çalışmaya dönmeye çalışacaksan bence sıkıntılı bir durum, gece uyumaya devam etmeni tercih ederim şahsen. Ancak bu zamana kadar böyle gittiysen bu bir noktada zaten değişecek ve Ramazan'da da bunu devam ettirmekte çok da bir sıkıntı olmayabilir. Yine de gece uykusu almamak ve verimli saatleri kaçırmak gibi eksileri olduğunu unutma. Yine tabii ki karar senin. Okulun ya da dershanen varsa pek karar senin olmuyor ama karar senin, seçim senin. Birazcık da nasılını konuşalım, nasıl olacağına dair. Şimdi ilk olarak sahurdan sonra uyudun diyelim. Yani gece boyunca çalıştın. Ben uyumaya başladığın andan geceye kadar, bir sonraki uyuyacağın ana kadar geleceğim. Şöyle 24 saatini genel bir konuşacağız seninle. Bir kere gece uykusu almıyorsun. Bence kesinlikle gözüne bir bant şart. Çünkü zaten birkaç saat sonra gün doğacak ve ortam karanlık. Olabildiğince bunu sağlamaya çalışalım ki uyuduğumuz uykudan verim alalım. Bu yüzden göz bandı almayı ilk olarak bu düzeni seçecek herkese öneriyorum. Devamında uyandın. İlk olarak uyandığında en önemli işleri başa almanı öneriyorum. Şöyle bir iftara 1 saat 2 saat kalana kadar kendini en çok yorman gereken, odağını en çok vermen gereken şeyleri bu aralıkta halletmeye bak. Yeni uyanmışsın. Eğer birazcık oruç tutmaya alıştıysan zaten o aralıkta da verim almayı öğrenmeye başlayacaksındır. Olabildiğince verimli saatler bunlar. Özellikle iftara artık 1-2 saat kala çok acıkmaya başlayacağını düşünerek orada biraz verimin düşeceğini tahmin ediyorum. O açıdan bu aralığı çok güzel değerlendirmeye bakalım. En önemli şeyleri halledelim. Devamında iftara 1-2 saat kalmaya başladığında da biraz daha light işler diyebileceğimiz, yani örnek veriyorum işte konu anlatımı dinlemek, böyle uzandığın yerden de rahatlıkla yapabileceğin ya da açıp işte bir konu anlatımı okumak vesaire vesaire. Bu 1-2 saatte de bunu yapmak ya da dinlenmek istiyorsak dinlenmek bence gayet okey. Devamındaysa iftar. İftara geldik. Şimdi burada çok dikkat etmeni gerektiren şöyle bir konu var. İftardan sonra çökmek gibi bir hakkın maalesef ki yok. Çünkü zaten gün içinde çalışabileceğin saat aralıkları belli. Bir de sen iftardan sonra çökersen birkaç saat kendine çok yediğin için gelemezsen sıkıntı. Zaten saatimiz çok kısıtlı. Böyle bir şey yapmamak için bence birazcık daha az yemeye çalışıp olabildiğince ikiye bölüp ya da ara öğünlerle almamız gereken kaloriyi böyle almamız çok daha faydalı olacaktır. İftardan sonra ana hedefimiz bence şu olmalı. Şu an iftarı yapıyorum ve olabilecek en hızlı şekilde derse geçmem lazım. Kendimizi bir an evvel derse atmak için ittirelim. Eğer diyelim ki çok fazla işte yedik, çöktük, öyle bir yanlış yaptık yani olabilir. O zaman biraz daha dinlenebiliriz. Bence o verimsizlikle çalışmaktansa dinlenmeyi tercih etmeni öneririm. Çünkü verimsiz çalışmak yorucu bir şey arkadaşlar. Yani onun yerine dinlenip diğer saatlerden daha verim almaya, daha yüksek verim almaya oynamak çok daha karlı. Devamındaysa tekrardan kendimize geldik. Full focus önemli şeylere bakıyoruz. Gece gittiği noktaya kadar hani bir noktada çok fazla uykun gelebilir, çok fazla odağın dağılabilir ki bu bence sahura 1-2 saat kalanı dek olmamalı. Kendini yine zorlayabildiğin kadar zorla, çıkabiliyorsan o saatlere çıkmaya çalış. Ancak bu aralıkta biz yine önemli şeylere bakalım. Sabah biraz daha böyle denemedir, hani tek oturuşta halletmen gereken şeyler gibi şeylerle ilgilenebilirsin. Burada da çok önemli konu çalışmaları olur, çok önemli soru çözümleri olur ki zaten Sınava az bir zaman kaldı, yaptığın neredeyse her şey çok önemli. Ama biraz daha mola verebileceğin şeyler. Hani benim bahsettiğim bu aralıkta mola verebileceğin. Bu arada ellerimle böyle yaptığım hareketler, kafamda bir şu an çember hayal ediyorum. Böyle 24 saatinizi çizdiğim. Devamında gittiği yere kadar gittik ve sahurumuzu yaptık. Tekrardan uyuyoruz. Yaklaşık şöyle 7-8 saat uyusak, günün de geri kalan saatlerinin çok büyük çoğunluğunda çalışarak geçirsek 10 saatin üstüne çıkabiliyoruz. Eğer dershane, okul vesaire hani bölen bir şey de yoksa 10 saat, 12 saat çalışarak geçirebiliyoruz. Unutma, eğer üstüne çıkmak istiyorsan burada senin iftara 1-2 saat kala yorgunken de devam edebiliyor olman ya da iftardan hemen sonra derse geçebiliyor olman, sahura kadar götürebiliyor olman çalışmaları, bunlar belirleyici olacak. Eğer burada kendini itirirsen, daha üste çıkarmaya çalışırsan işte o zaman çalışma saatlerini nasıl artırabileceksin. Şimdi geçelim diğer hayat rutinine, yani benim önerdiğim hayat. Güne sahurla başlamak. Abi uyandın, sahura yarım saat var, bir saat var. Sahurunu yaptın, enerjin tam, suyunu içtin vesaire vesaire, geçtin dersin başına. Eğer sahurunu birazcık yoğun geçtiyse, çok yediysen vesaire ufak bir 1-2 saat alışman zor olabilir. Ama sıkıntı değil. Alışınca öyle bir akacak gidecek ki, öyle bir akacak ki saatlerce durmaksızın uzun molalar vermeden çalışabileceksin. Ben bunu çok öneriyorum. Dediğim gibi gece uykusu ve verimli saatlerden dolayı. Şimdi bu verimli saatleri nasıl planlayacağımıza geçelim. Bence yine aynı şekilde bu 1 saat geçtikten sonra, 2 saat geçtikten sonra, yani sahurdan artık öğlene 12'ye 1'e kadar bizim bölünmeden yapmamız gereken şeyleri yapmaya bakalım. Deneme çözmek olur, branş denemesi olur vesaire bunun gibi. Böyle tek oturuşta halletmen gereken şeyleri bence yine bu aralığa at. Devamında öğlene geldik. Eğer geceden iyi bir uyku alamadıysak burada ufak bir kestirebiliriz. Yani bundan yana sıkıntı olmaz. Ancak tabii ki bu uyku süresi 1 saati kesinlikle geçmemeli. Bence ideali 23-25 dakikadır. Ki bilimsel olarak da zaten çok faydalı bir uyku, belki bilmiyorsunuzdur. Power nap diye geçiyor. Ancak yorgun değilsek devam. Olabildiğince uyanık mola vermeyi ben şahsen tercih ederim. Siz de öyle yapabilirsiniz. Uyanıkken çünkü dinlenmek de daha kolay açıkçası, kendine gelmek gibi bir şey olmadığından. Devamında tekrardan iftara böyle 1-2 saat kalana kadar önemli şeyleri alıyoruz. Soru çözümdür, konu anlatımıdır, yeni bir şey öğrenmektir vesaire vesaire. İftara 1-2 saat kalana kadar da bunları hallettik. Artık o iftara 1-2 saat kalan kısımda da yine aynı şekilde light işler, oturup konu anlatımı dinlemek, açıp bir kitaptan konu okumak, konu özeti vesaire bu tarz şeyleri yapabiliriz. Ancak kaldırıyorsak lütfen önemli şeylere devam. Hiç bölmeye gerek yok. Şimdi benim bu hayat üzerinde çok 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 etkisi olacağına inandığım bir şey var. O da şu: iftardan sonra çalışmamak. Abi neden? Çünkü sen bazen gün içinde şunu yapabilirsin. Şu an çalışmayayım, zaten iftardan sonra telafi ederim. Ya orada yapman gereken şeyi iftardan sonra atabilirsin. Ancak biz bunun önüne nasıl geçeriz? İftardan sonra hiçbir şey koymayarak. Bence bu iş bayağı verimli. Gün içinde senin odakta kalmanı, bir şeyleri ertelememeni sağlıyor. Kısıtlı bir zamanın var. Yapabileceğini yapacaksın. Erteleme gibi bir şansın kesinlikle yok. Eğer tabii bir sonraki günü ertelemiyorsan, yani onu da yapıyorsan çok ciddi bir sıkıntı. Bunu şimdi konuşmayalım. Ayrıca bir de şöyle de bir gerçek var. İftardan sonra gerçekten çökebilirsin. Hani o bahsettiğim çok yeme durumuyla alakalı. Bir de senin erken uyuman lazım yani. Sabah erken kalkacaksın bayağı. O açıdan o aralığı dinlenerek geçirmek bence gayet okey. Özellikle yaptın iftarını, şöyle biraz oturdun, dinlendin, keyif aldığın aktiviteleri yaptın. Eğer gün içinde hiç hareket etmediysen çıktın dışarı hareket ettin. Ancak okula falan gidiyorsan hani belki buna ihtiyacın olmayabilir. Devamında kendini uyku moduna aldın ve olabilecek erken bir saate uyudun. 7-8 saat uyku almaya çok özen gösterdin.
Bence muazzam iyi bir hayat düzeni. Ne senin uyku düzenin bozuluyor, ne verimli saatleri kaçırıyorsun, ne okul, dershane bir şey varsa bunlardan geri kalıyorsun. İftardan sonra kendine eğlenebilecek bir vakit bulabiliyorsun. O açıdan benim kesinlikle hayat düzeni olarak önerim bu. Şahsen ben de öyle yapacağım. Erken kalkmaya devam abi. Umarım bu video sana yardımcı olmuştur ve buraya kadar izlediysen nasıl bir hayat rutini yapacağına dair bir karar verebilmişsindir. Yaz sonuna kadar birlikte 100.000 abone olalım diyorum. Eğer ilk defa karşına çıktıysam abone olarak destekleyebilirsin. Benim anlatacaklarım bunlardı. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.